Evet arkadaşlar, bugün yine sizlerle beraberiz. Roblox parkur çok zor Obby diye geçiyor. Gene bizim bebelerin işi. Buldular gene başımıza bir bela. Dur la, şu kimmiş, dur. Neymiş? Semiray diyor. 21 koçum Semiray.
Kesin Türktür.
Kanala abone olup videoya bir like atarsanız çok mutlu olurum. Başlıyor muyuz çocuklar?
Başlıyoruz muyuz?
Başlıyoruz.
Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz. Evet.
Başlıyoruz.
Başlıyor muyuz?
Evet.
Evet.
Haydi bakalım. 1, 2, 3.
Vallahi ben önceden gittim.
Haydi. Aha parkur dedi. Şey dedi. Ne dedi?
Allah.
Anam bura nere? Dur.
En önce ben gidiyorum.
Ha, beraber gidiyoruz.
İstediğin kadar git. Hepinizi geçeceğim.
Aynen.
Aha fırla diyor. Fırla diyor. Fırla diyor. Vallahi fırla diyor. Koşun lan. Koş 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 koş.
Anam.
Dışarıda sarımsakçı geziyor herhalde.
Allah.
Koş.
Allah.
Kessin.
Taş köprü sarımsak. Kilo 5 lira. Koş.
Ya ben ikinci olacağım.
Bu böyle sürekli gidecek mi? Nasıl zor Obby lan bu?
Yukarıya mı fırlıyordu?
Ana ben yukarıya yukarıya sakın gitmeyin.
Niye?
Yukarıya zıpladım, ben öldüm.
Anam ne oldu? Benim gözümün önünü göremiyorum.
Şaşırtmaca yapmışlar.
Vallahi gözümün önünü göremedim. Karar verdi. Anam dur. Ya şu itmek yazısı ne ya?
Ana.
Başlayacağım şimdi itmeyen mitmeyen ha.
Neyine?
Allah Allah.
Ya beni geçmişler.
İtmeyin itmeyin.
Dur be dur dur. Paça takıldı gene.
Oo. Ana.
Vallahi paçam takıldı.
Vallahi benim de başa takıldı.
Dur. Lan nereye gidiyorsun?
Öyle yap yap.
Anam.
Aha vallahi geri koşla koşla.
Beni isteseniz de istemeseniz de.
Zıpla. Neyse söylemeyeceğim. Aha Beyza'ya geçtim.
Bana para verdi lan, arkadan para verdi.
Anam düştü.
Anam dur. Dur. Dur lan dur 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 dur.
Baba ya bize bir geç verse orayı ya.
Aha Max var, Max. Koçum Max.
Anam gene gittik.
Kara kafana.
Max geç bir.
<laughs>
Max.
Kara kafana ne yaptın la Max? Anam dur, düşeceğim.
Meksi.
Bu buradan nasıl düşeceksin acaba?
Ya ben ne gene aman ben gene arkada kaldım ya.
Ana. <laughs>
E bu ne? E bu ne?
Nereye geldik biz?
Ben ne bileyim
Ne bileyim
Aha kilolu.
oğlum.
nereye geldi.
Ne diyor? Kilolu var burada. Ha vallahi kilolu yazıyor. Ya en uyuz olduğum yer şurası ya.
Adında mı yazıyor? Adında mı yazıyor?
Aha geçtim.
Kilomulu ye.
Kilolu yazıyor.
Allah Allah.
Vallahi kilolu yazıyor. Okuyup.
Taş düştü. Taşı düşürdü kilolu. E biz buradan nasıl gideceğiz?
Ana!
<laughs> Anam anam anam.
Taş düşüyor. He?
Evet.
Vallahi geçtim.
Baba inşallah düşersin. Ana checkpoint almadım.
Vallahi geçtim. Hani bu şeyi alsana lan.
Hani burada taş yok. Nasıl zıplayacağım?
Vallahi ben kopya falan vermem. Ben oraları geçtim.
Ben de vermem baba. Anam gelmiş bile.
Baba baba orada şeffaf şeffaf görünmez taş var.
Anam dur düşecektim. Gir git lan. <laughs> Önüm önüme geliyor la. Koş la koş. Hey, benim oğlan.
E hani bu zor değil ki.
Nereden biliyorum?
Zor değil.
İlerisi.
İleride zorlaşacak.
Anca hoplayıp zıplayıp zıplayıp hoplayıp duruyoruz.
Ay buralar ne böyle?
Ha buradan tırmanıyormuş la.
Anam. Ben buraya da.
Anam <gasps> ne oluyor?
Sen kaçtasın kız?
33.
Ben 31.
Hileci.
Şimdi 32.
Vay gavur hileci vay.
Allah. Yana hopluyorduk be bir sus ana. <laughs>
He, hadi koş oğlum.
Anam ben yaktım.
Anam düştüm ya. Ya baba gelme. Peşimden gelme.
O işi geçeceğim.
Geçmeyeceğim o şimdi.
Hoppa hoppa hop.
Anam neredeyim ben? Ana düştüm.
Nereye gittim? Ya işte öyle olur.
Ya biri beni geçti. Baba çık baba.
Anam aradan düştük.
<gasps> Bu ne? Babam buna valla. Baba sen buraya hiç geçemezsin biliyor musun?
Niye?
Zor.
Nere buralar? Buradan nereye çıkıyoruz?
Buradan nasıl çıkacağız? Ha.
Ana! <laughs> Lan şu ara boşluk varmış.
Evet ben de oradan düştüm.
Ben de oradan iki kere düştüm. Anam.
Ana gene düştüm.
Anam.
La o boşluğa gelince düşüyor.
Ya
Ben Beyza'yı geçiyorum vallahi. Vallahi geçtim Beyza'yı.
Ana ben ters gitmişim la gene.
Anam düştüm ya. Beyza'yı geçecektim tam ya.
Ben gene ters gitmişim.
İyi. İyi olmuş.
Şurada boşluk vardı. Atla la şuraya.
Ben önüme.
Şu beyazlıklar ne?
Ya bu taşlar düşüyor.
Ben buradan nereye gideceğim?
Kendim bul.
Allah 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 Allah.
Lan buradan nasıl çıkacağım ben?
Beyza burayı mı geçemedim? Bu taşlar falan düşmüyor.
Ya abi düşüyor oynatma.
Ben direkt geçtim. Ana. Dükkanda bir şey var.
Baba.
Yokmuş bir şey.
Baba. Ha geçtim mi oraya?
Anam geçemedim ben.
Bura ne la?
Ben yeşil yerdeyim.
Oo sen daha o şeyi göreceksin. Evet orayı gör işte.
Allah.
Bura ne la?
Geç de gör kendini bile.
Abo. Ya taşlar eğilip büzülüp dur.
Ah yeşil yere geldim ben.
Ya.
Ay.
Hay ben senin taşına maşına var ya şimdi.
Hani kolaydı? He? Hani kolaydı?
Ya aman taşlar maşlar düşmüyor ya, bu yalan söylüyor. Ben gittim düşmüyor hiçbir şey.
Ya düşüyor.
Düşmüyor mu?
Evet ben tek de geçtim oraları.
Düşüyor.
Aha, aha nerede düşüyor?
Onun üstünde
Düşmüyor ya, yalan söylüyor.
Ana düştü.
durarsan düşüyor.
Vallahi taş düştü.
Bak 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 bak. Bu mu düşüyormuş?
Ana.
Bak bunlar düşüyor mu?
Küçük taşların üstünde dursaydın düşüyordu.
Düşmüyor.
Ya nereye gidiyorsun?
Aa.
Anam.
Ya hayır düşeceğim vallahi şimdi.
Ya. Ah, ah. Ya.
Kim seçti lan bu oyunu? Bu oyunu kim seçti?
Sen.
Aha Beyza'ya geçtim.
Ya. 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 Ya.
Ana buradan yürünmüyormuş.
Anam düştüm aşağı.
Ya. Ya. Ya abi çık ya. Bak sen turellerim çocuk.
Oo babam burayı hiç geçemez.
Kaçtasınız?
Ben
Kaçtasınız?
Anam.
dur bekle.
Ah, ah, ah.
Ana burayı geçemeyeceğiz.
Ben 116'dayım.
Ana.
Ha burayı nasıl geçeceğim?
Abi abi git ya.
La oğlum buradan nasıl geçeceğiz? Burada tutunacak yer yok.
Ay ana. Geçmek zorundasın oraların hepsini.
Anam.
Yoksa kaybedersin.
Ya gene şu merdivenler küçük merdivenler.
Lan buraya nasıl çıkacağız? Burayı geçilmiyor ki.
Ay.
Anam ben gene aynı yere geldim.
Lan geçilmiyor bura.
Neresi? Orası geçiliyor.
E hani? Al, al bak.
Ben sahneye atladıydım geçtim.
Bak. Bak. Al.
<laughs> Baba oradan hoplayacaksın.
Kız nereden? Al işte hopluyoruz.
Ya baba hoplayacaksın oradan, sen dümdüz gidiyorsun.
Kız dümdüz oğlum al.
Beyza daha gelemedi. <laughs> Gerizekalı.
Baba.
Hı.
Baba karşına bak be.
Daha geçmemiş orayı.
Ana geri zıpladı la salak.
Ana ben nereye geldim? Ben gene aynı geldiğim yere geldim.
Yemin et.
Ya git ya. Ben burayı geçemedim.
Ya geçersin.
Allah Allah. Zıpla diyorsun hani zıplamıyor adam.
Beyza, Beyza gelmiş.
Allah Allah.
Beyza gelmiş.
Ben saymam ya.
Beyza gelmiş.
Ben saymam bu oyunu.
Vallahi Beyza gelmiş. Beyza gelmiş.
Ben saymam bu oyunu ya.
Sayacaksın. Biz nasıl sayıyoruz? Ya adam bir çekil önümden. Ben şu an hepinizden öndeyim.
Ya önündeki dire... Vallahi var ya şaplığa vuracağım şimdi bak adam. Allah Allah. Önündeki direğe tutamıyor ya.
Ana Ya Beyza beni geçti ya. Ana. Dedi vallahi adam vallahi.
Anam.
Semiray da gelmiş. Kimse.
Kesin Türktür bak.
Evet.
Anam. Anam.
Türk kesin.
Çık yukarıya.
Ben ince belli bir şeyden geçiyor. <laughs> Yaşlı dede.
Anam Beyza senin yüzünden düştüm aşağıya.
Ya ana. Burası ay.
Allah cezanı vermesin ya.
Ana. Ya.
Ana. Burada yandınız siz, bittiniz.
Ya burada bir şey diyor ya.
Lan düşme.
Babamı izleyebilirim şu anda.
Aha babam burada. <laughs>
Allah cezanı vermesin ya.
Sen şu musun? Bak.
He.
<laughs> Ay baba ya. Daha orada mısın sen?
Ya.
Allah.
Lan oğlum niye kafanı vuruyorsun oraya? Ya başlayacağım bak ha. Salak kafasını vuruyor oraya, zıplamıyor ya.
Ne vuruyor kafana?
Çocuk kafasını vuruyor sen. Salak kafasını vuruyor.
Sen burada dur Beyza dur. Ana. Ay Beyza ben senin var ya. Gülüp durma.
Ya yemin ediyorum böyle bir şey yok ya.
Ay.
Ana benim kafa takıldı vallahi.
Ay. Bismillah.
Abo, baba bu nasıl bir oyun neyi seçtin acaba?
Bismillah. Allah.
Niye la? Neyi var oyunun?
Çok zor.
He?
Ya abi ya neresi zor?
Çok zor. Sen buraya bir gel de sen burayı içten geçemezsin vallahi.
Hı.
Ay ben geçtim oraları. Ben 53'teyim.
Ben 53, ben 52'deyim.
Hı. Babam daha 40.
Beni kızdırma bak.
Babam daha 46'da.
<laughs>
Ha, geri geri gideceğim lan, dur.
Baba daha 46'da mısın?
Evet.
Ah seni. Hop zıpla karşıya merdivenden çıkıyorsun hop.
Sen buraya gelsen vallahi tövbe yapamazsın.
Evet baba buralar çok zor.
Ya benim adam zıplamıyor ya. Vallahi zıplamıyor benim adam ya.
Yalnız biz buradan nasıl geçeceğiz? Yürüyerek.
Evet.
Gerizekalı.
Mantıklı bence, çok iyi mantıklı bence.
Hiç bilmiyordu.
Ya ben buradan zıplayamıyorum.
Tam sınırda, tam sınırda geçtim.
Hadi.
Ya nereye gideceğim ne belli değil ki ya.
Allah Allah.
Ben şuradan geçeceğim.
Ya Beyza çekil şurada önümden.
<laughs> Allah!
Ana düz gidiş de varmıştı. Ben niye burayı dolandım?
Ya. Ya. Baba sen nereye?
Ulan düz gidiş de varmıştı. Ben dolandım lan burayı.
Vallahi ben de düz gittim. De burayı geçemiyoruz biz Beyza ile ikimiz.
Ay ya.
Anam benim kafa sıkıştı.
Ben geçtim.
Ya baba.
Bura ne la?
Nasıl geçti? Nasıl geçti?
Taklit verme. Taklit
Ha ben
Ya Beyza nasıl geçti?
verme. Ya böyle toplayıp şöyle kenara çekilip hoplayacağım.
ters yerden mi çıkıyorum?
Nasıl toplayayım?
Hiçbir şey.
Söyle.
Ya söyledim işte.
Beyza söyle.
Ya söyledim.
Siz neredesiniz?
Ya!
Ben 56'dayım.
Geçemiyorum ya.
He?
54'teyim ben daha.
Dünyadayım.
Dünyada mısın? O kızım biz uzayda değiliz. Biz de dünyadayız. Anam nerede bu? Aa, gerizekalı tutamadı odunu la.
Gel geçeyim sana onu. <laughs>
Odunu tutamadık. Siz kaçtasınız?
Ben 57.
Ben 54. Aman ben 55. Ya Beyza ya.
Kolum. <laughs> Kolum diyorum, bacağımı kaşıyorum. Anam.
Geçemedin mi sen daha? He?
Hı?
Kaçtasın? Ana babam gelmiş.
Ana.
Beyza babam gelmiş. Çabuk hızlı ol Beyza.
Ana baba sen terse gidiyorsun.
Kız ne ters ha, geldik biz düze geldik.
Gelmiş gelmiş vallahi. Ana düştük. Baba sakın benim yanıma gelme.
Niye gelmiyormuşum?
Ya gel senin ya.
Baba sen orayı tövbe geçemezsin abi.
Ya hayır ya babam geçti ya.
Yemin et. Baba!
Anam dur dur dur.
Oo, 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 oo.
La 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 baga girdi. Baga girdi. Allah ceza vermesin, baga girdi.
Baba sen orayı nasıl geçtin?
Ben şaşırdım.
Nereye? Nereye kız?
Bir yer vardı böyle hoplamalı zıplamalı. Hoplayıp geriye çekileceksin.
Biliyorum. Geçtim orayı ben.
Oha!
Geliyor geliyor kaç.
<laughs> Anam buradan nereye gideceğiz?
Ana ben terse.
Sen öyle bak sen öyle bak.
Anam babam babam anam babam anam.
Ay düştük aşağıya. Ya ben sana niye dediysem baba ya.
Ben
Neye niye
Senin
sarı yere geldim.
dediysen?
yüzünden aşağı düştüm ya.
Ben sarı yere geldim. Anam.
La ne güzel atladıydım.
Aa gitmişsin işte öyle.
Allah.
Bismillah. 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 Go.
Baba şu an seninle aynı gidiyoruz. Bak beni geçmeye çalışma sakın.
Anam. Koş. Koş Beyza koş.
Anam.
Ya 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 ya.
Sen öyle bak. Ana geçemedik.
Allah Allah.
Ana!
Çıldırma istiyor. Aa, dengesiz. Dengesizim çocuğum.
Kafayı yiyeceğim artık ya.
<laughs> Motor çalışamadı. <laughs> Motorun birisi benim, birisi de abim.
Oha şu turuncuya bakın. Şu turuncuyla kırmızıya bakın karşıdakine.
Oraya biz geçtik ya.
Geçtik.
Allah cezanı vermesin.
Ana.
Allah mı?
Siz arkada kaldınız.
Ya ya!
Çıldırma.
Ana lan bir dur bir zıpla bir la.
Zıpla abi zıpla abi ya.
Vallahi bak ya.
Bugün geçememe günümüz herhalde.
Vallahi bugün geçemedik arkadaşlar ya.
Ya baka girdi. Telefon baka girdi. Vallahi de baka girdi.
Vallahi ben Beyza'ya geçtim.
Ya ya orada ne vardı? Orada Allah senin belanı vermesin.
Ih dedi Beyza, ıh dedi, ben duydum.
Ya ya ya
Siz kaçtasınız?
64.
63.
He?
64.
63.
Ben Beyza'dan öndeyim şekerim. Senin yüzüne.
Durun lan.
Beyza geçmiş.
Ya ben niye zıplayamıyorum şuradan ya?
Bu şekilli iyi. Ana.
Ya baba ya, senin şu itmeyen yüzünden geçemedim ya.
Orada merdiven var. Merdivene tutunmamız lazım.
Ay ana.
Ya orada merdiven var.
<laughs>
<laughs> Motor çalışamadı. Dıt dıt motor çalışamadı.
Ana ben tutundum, ben tutundum.
Lütfen bir tane al.
Ben tutundum.
Ya abi ya.
Dermişim.
He he ya.
Geri düştük aşağıya. Anam.
Allah.
Ya ağzına var ya şimdi bu şaplığa vuracağım bak ha. Ya niye zıplamıyorsun?
Ya.
Düğme mi basmıyor la? Dur bir la. Allah Allah. Vay gavurun düğmesi var la.
Ya ama tutunuyor. Tut.
Gavurun düğmesi var. Şurada ne var ki la? Orada da merdiven var.
Ya ha. Tamamdır.
Ya zıplasana gerizekalı.
Ya zıplamıyor benimki ya.
Ya ya.
Ben kapatıyorum ya. Vallahi psikolojim bozulacak.
Baba ben uğraşma. Kapat ya.
Da tutuk vallahi ya, turuncu kafana var ya şimdi.
Ben çıktım. Ben çıktım.
Kapatıyorum başlarım lan senin için. Ana şapkalı biri geldi.
Anam. Anam.
Vay salak vay, o da çıktı lan.
Kapat Allah aşkına kapat ya. Allah iyice sinirlendim ya.
Şu telefonu vallahi eve çevirip döveceğim ha.
Arkadaşlar kusura bakmayın, 66'ya kadar gelebildik. Yozgat'ın plakası. Yozgatlılar yorum beğeni like atsın. 66'da kaldık. Geçemedik. Yoksa psikolojimiz bozulacak. Şurada bir bak, bak tam şurada bir merdiven var. Bak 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 bak.
Ben geçtim arkadaşlar.
Bak biz orayı geçemedik. Artık yok. Bir daha deneyeceğim. Dur bak. Ana geçtim.
Baba, baba hadi baba, hadi baba.
Geçtim. Vallahi geçtim ama kapatacağız.
Baba oradan atlayacağım.
Yok. Yok kapatacağız. Yok yeter.
Size bir şey söyleyeceğim.
Yeter.
Ben geçtim.
Yeter. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoya bir like atıp kanala abone olmayı delirmeyin gari, yeter. Unutmayın.
Aha babam geri düşmüş aşağıya.
Hepinize şimdiden iyi seyirler. Hoşça kalın.
Bye bye.
Hoşçakalın.